Merhaba sevgili öğrenciler. sekizinci çalışma sorumuzun konusu zorlanmış iç taşınım. Bir tesiste debisi bilinen soğutma suyu bir reaktörün soğutulması için kullanılıyormuş. Soğutma suyu reaktörü soğuturken giriş sıcaklığı on beş dereceden çıkış sıcaklığı olan altmış beş dereceye varıyormuş sıcaklığı. Yani soğutma suyu ısıyı alıp ısınıyor. Soğutma suyunun aktığı borunun iç çapı ve uzunluğu da verilmiş. A şıkkında bütün ısının reaktörden soğutma suyuna gittiğini kabul ederek, yani ısı kaybı olmadığını kabul ederek reaktörden soğutma suyuna aktarılan ısıyı watt cinsinden hesaplamamız istenmiş. B şıkkında da çıkışta borunun iç yüzey sıcaklığı ne olur? Bunu hesaplamamız isteniyor. Evet, şimdi soruda verilenleri hemen şöyle şekli çizecek olursak borumuz, şöyle boru kalınlığını hafif kalın yaparak gösterelim borunun kalınlığını. Ne var? İçeriden bir soğutma suyu akıyor. Soğutma suyu. Soğutma suyu on beş derecede girmiş ve altmış beş derecede çıkıyor. Bunun debisi de dört yüz elli litre bölü saat olarak verilmiş. Ne oluyor? Dışarıdan ısı kazanıyor bu boru. Dolayısıyla boruya doğru aktarılan ısı aktarım hızı mevcut. Nereden geliyor bu ısı? Reaktörden geliyor. Soğutma suyunu ısıtıyor. Bu esnada da reaktörü soğutmuş oluyor. Biraz daha yakından bakacak olursak bakın boru kalınlığını şöyle gösterelim. Boru kalınlığını ve içeriden taşınım yoluyla suyumuz akıyor. Dışarıdan ısıyı kazanıyoruz. Şimdi yüzey enerji denkliğini kullanacak olursak yüzey enerji denkliği nedir? Bakın yüzey enerji denkliğini şu noktada oluşturacak olursak reaktörden aktarılan ısı neye eşit? Borunun içinde iletimle aktarılan ısıya, o da eşittir borunun iç yüzeyinden akışkana taşınımla. Şurada iletim var. Kalınlıkta, içeride de taşınım var. Bunların hepsi nedir? Yüzey enerji dengesine göre birbirine eşittir. Soruya bakacak olursak iletimle reakt-, iletimle hesaplamak istesek A şıkkında çünkü bize aktarılan ısıyı bulmamız isteniyor. İletimden bulunabilir miyiz? Boru malzemesi belli değil. Boru malzemesi belli olmadığı için ısıl iletkenliği belli değil. Dolayısıyla Fourier yasasında ısıl iletkenlik şart olan bir parametre olduğu için iletimle ne yaparız? Hesaplayamayız. Dolayısıyla geriye ne kalıyor? Reaktörden verilen ısıyı hesaplamak için taşınım mekanizmasıyla hesaplamalarımızı lazım.
Şimdi taşınım mekanizmasını hatırladığımızda nedir? Newton soğutma kanunu, yani H, A, delta T ile kısaca gösterebiliriz. Şimdi buna bakalım. Delta T sorudan bulabiliriz. Alan sorudan hesaplayabiliriz. Soruda herhangi bir taşınım ısı aktarım katsayısı değeri verilmiş mi? Verilmemiş. Ne yapacağız o zaman? H'yi bulacağız. H'yi bulmak için nereden yararlanacağız? Nusselt sayısından yararlanacağız. O zaman ne diyoruz? Bu sorumuz zorlanmış iç taşınım sorusudur. Bakın karar verme mekanizmamız böyle. Zorlanmış iç taşınım sorusu olduğuna karar veriyoruz. Sorumuzun nasıl e, çözümleme yapılacağını bulduktan sonra hesaplarımıza başlayalım. A şıkkında hiç ısı kaybı yok. Tamamen reaktörden soğutma suyuna, soğutma suyuna aktarılıyor. O zaman nasıl yapıyoruz? Zorlanmış iç taşınım sorusu. Yığık ortalama sıcaklığı yani T B'yi hesaplamamız gerekir. T B'de girişteki ortalama sıcaklık artı çıkıştaki ortalama sıcaklık bölü ikidir. Yani bu ikinin e, giriş ve çıkıştaki ortalama sıcaklığın aritmetik ortalamasıdır. Soruda verilen değerlere bakarak hemen on beş derecede girmiş, altmış beş derecede çıkmış, aritmetik ortalamasını aldığımızda nedir? kırk derece olarak yığık ortalama sıcaklığı buluyoruz. Soğutma suyumuz hemen özellikleri soruda verilmemiş ama tablo A dokuza bakarak, yani doygun suyun özelliklerine bakarak kırk derecedeki yoğunluk değerini okuyoruz. kırk derecedeki yoğunluk değeri dokuz yüz doksan iki nokta bir kilogram bölü metre küpmüş. C P değeri dört bin yüz yetmiş dokuz jül bölü kilogram Kelvin'miş. Isıl iletkenliği sıfır nokta altı yüz otuz bir watt bölü metre Kelvin ya da eşdeğer watt bölü metre santigrat, fark olduğu için Kelvin ya da santigrat olması fark etmez. Dinamik viskozite sıfır virgül altı yüz elli üç çarpı on üzeri eksi üç kilogram bölü metre saniyeymiş. kırk derecedeki Prandtl sayısı da dört nokta otuz ikiymiş. Nereden bulduk bunları? Tablo A dokuzdan bulduk. Yani doymuş suyun özelliklerinden sıvı suyu okuduk. Bunların hepsi tablo A dokuzdan ortalama, yığık ortalama sıcaklıkta okunan değerler. Şimdi suyun aldığı enerji suyun nedir? İç ve akış enerjisindeki artışa eşittir. Dolayısıyla suyun aldığı sudan, yani M C P delta T'den, delta T'yi de çıkıştaki sıcaklık eksi girişteki sıcaklık olarak gösterebiliriz. Dikkat edersek soğutma suyunun e, debisi verilmiş. Dolayısıyla ne yapacağız? Kütlesel debiyi hesaplamak için Yoğunlukla hacimsel debiyi çarpacağız. Şimdi bunu yapıyoruz. Yoğunlukla hacimsel debiyi çarpıyoruz. Yoğunluk kırk derecede okuduk. dokuz yüz doksan iki nokta bir kilogram bölü metreküp olarak nedir? Hacimsel debi dört yüz elli litre bölü saat olarak verilmiş. Bir saatin üç bin altı yüz saniye olduğunu biliyoruz. Ve bir litrenin de sıfır virgül sıfır nokta bir metreküp olduğunu biliyoruz. Metreküpler gidecek, saatler gidecek, litreler gidecek. Bakın buradan kütlesel debiyi sıfır virgül yüz yirmi dört kilogram bölü saniye olarak okuyoruz. Şimdi ne yapabiliriz? Şimdi şu formülde kütlesel debiyi de yerine koyarak sıfır virgül yüz yirmi dört kilogram bölü saniye çarpı C P değeri kırk derecede okumuştuk. dört bin yüz yetmiş dokuz jül bölü kilogram Kelvin'di. Burada Kelvin fark olduğu için santigrat da yazabiliriz eşdeğer olduğundan. Bunu görelim. Sorularımızda uygulayacağımız bir özellik. Sıcaklık farkı da nedir? Sıcaklık farkı da su altmış beş dereceden on beş dereceye, on beş dereceden düzeltiyorum, altmış beş dereceye ısınıyor. Fark olduğu için bunun birimini de Kelvin olarak yazabiliriz. Fark olarak Kelvin ya da santigrat fark etmez. Kelvinler gitti. Kilogramlar gitti. Bakın ne buluyoruz? Buradan yirmi beş bin, yirmi beş bin hesabını yirmi beş bin dokuz yüz on watt olarak buluyoruz. Burada ne oldu? A şıkkını çözümlemiş olduk. A şıkkında watt cinsinden ısı transfer hızını yirmi beş bin dokuz yüz on watt olarak buluyoruz. B şıkkı. B şıkkında ne soruyor hemen hatırlayalım. Çıkışta borunun iç yüzey sıcaklığını soruyor. B şıkkına bakacak olursak. Şimdi yüzey sıcaklığı e, boru iç yüzeyi ile boru içindeki akışkan arasındaki taşınım mekanizmasından, yani Newton soğutma kanunundan hesaplanması gerekiyor. Hemen Newton soğutma kanununu yazalım. Newton soğutma kanunu ısı transfer hızı eşittir taşınımsal aktarım katsayısı çarpı taşınımın gerçekleştiği yüzey alanı çarpı sıcaklık farkı. Sıcaklık farkı da nedir? Yüzey sıcaklığı ile akışkanın ortalama sıcaklığı arasındaki farktır. Şimdi burada hemen alanı, yüzey alanını hesaplayabiliriz. Silindir şeklinde olduğu için borumuz pi D L ya da iki pi R L'den hesap yaptığımızda çap iki santim olarak verilmiş, metreye çevirdik. Uzunluğu beş metre olarak verilmiş. Buradan alanı sıfır nokta üç yüz on dört metrekare olarak hesaplayabiliyoruz. Şimdi şu eşitliğimize bakacak olursak şu eşitliğe bir numaralı eşitlik diyelim. Bir numaralı eşitliğimiz, evet, hesaplanmış değer yirmi beş bin dokuz yüz on olarak bulduk. Alan şimdi hesapladık. Çıkıştaki sıcaklık, çıkıştaki ortalama sıcaklık altmış beş derece olarak verilmiş. T S çıkıştaki sıcaklık zaten istenen değer. O halde çıkıştaki iç yüzeydeki sıcaklığı, yani T S'yi bulabilmek için bize ne gerekiyor? Taşınım ısı aktarım katsayısı gerekiyor. Yani taşınım ısı aktarım katsayısını bulursak, H değerini bulursak sorunun B şıkkında çözmüş olacağız. Taşınım ısı aktarım katsayısını da nereden bulacağız? Nusselt sayısından bulacağız. Yani zorlanmış iç taşınım sorusunun formüllerinin çözümlemesini esasen B şıkkında kullanıyoruz. Şimdi akışın önce rejimini belirlememiz gerekiyor zorlanmış iç taşınımda. Yani laminar rejimde miyiz, türbülanslı rejimde miyiz? O zaman hemen Reynolds sayısını hesaplayarak bunu belirleyelim. Reynolds sayısı yoğunluk çarpı ortalama hız çarpı çap bölü dinamik viskoziteydi. Ee, soruda hız cinsinden verilmemiş, debi cinsinden verilmiş. Dolayısıyla ortalama hızı hacimsel debiyi kesit alanına bölerek hesaplayabiliriz. Soruda verilen değerleri yazdığımızda dört yüz elli saat litre bölü saat hacimsel debi çarpı bir saatte üç bin altı yüz saniye var. Litre metreküp değişimde yapacak olursak bir litre nedir? sıfır nokta sıfır bir metreküpe eşittir. Bölü kesit alanı. Kesit alanı nedir? Bir dairenin kesit alanıdır. Dairenin kesit alanı da hemen pi d kare bölü dörtten pi çarpı sıfır nokta sıfır nokta ikinin karesi, bunun birimi de metrekare bölü dört olarak yazıyoruz. Buradan hesaplarımızı yaptığımızda ortalama hızı sıfır nokta üç yüz doksan sekiz metre bölü saniye olarak bulacağız. Bakın saatler gitti, litreler gitti, metrekare metrekübün kübünü götürdü, sadece metre kaldı. Metre bölü saniye birimimizi de kontrol edeceğiz. Burada etmiş olduk. Şimdi Reynolds sayısını artık hesaplayabiliriz. Reynolds sayısını hesaplarken yoğunluk kırk santigrat derecede okumuştuk.
Hızı sıfır nokta üç yüz doksan sekiz metre bölü saniye olarak şimdi bulduk. Çarpı çap soruda sıfır nokta sıfır iki metre santimetre olarak verilmiş. Birimlere dikkat edeceğiz. Metreye çevirdik. Dinamik viskozite kırk dereceden yine okumuştuk. sıfır nokta altı yüz elli çarpı on üzeri eksi üç kilogram bölü metre saniye olmuş oluyor. Kilogramlar gitti. Saniyeler gitti. Paydanın paydasındaki metre yukarıya çarpan olarak gitti. Dolayısıyla metreküp yaptı. Metreküpler de birbirini götürdü. Ne oldu? Reynolds sayısı boyutsuz. Birimlerini de kontrol etmiş olduk. Buradan Reynolds sayısını yaklaşık olarak on iki bin doksan dört olarak hesaplayacaksınız. Bu nedir? Yani Reynolds sayısı on binden büyüktür. O zaman ne diyoruz? on binden büyük olduğu için türbülanslı rejimdeyiz. Belirlemiş olduk. Şimdi e, Nusselt sayısını hesaplayacağımız formülün hangisi olduğuna karar vermek için bir de giriş uzunluğunu hesaplamamız lazım. Giriş uzunluğuyla borunun uzunluğunu kıyaslayıp akışın gelişmiş mi yoksa giriş bölgesinde mi olduğuna karar vereceğiz. Türbülanslı rejimde giriş uzunluğu, hidrodinamik giriş uzunluğu, türbülanslı rejimde ısıl giriş uzunluğuna eşittir türbülans. O da nedir? Çapın on katıdır. Yani hem hidrodinamik giriş uzunluğu hem de ısıl giriş uzunluğu çapın on katı. Buradan soruda çap iki santim verilmiş, metreye çevirdim. sıfır nokta iki metre oluyor giriş uzunluğu. Şimdi bunu borunun boyuyla kıyaslayalım. Borunun boyu nedir? beş metre, yani sıfır nokta iki metreden son derece boyuk, o, büyük. O zaman ne diyoruz? Bu boru tam gelişmiş, hem hidrodinamik hem ısıl olarak tam gelişmiş türbülanslı akıştadır. Tam gelişmiş. Tam gelişmiş türbülanslı akış. Ne yapacağız? Tam gelişmiş türbülanslı akış için Nusselt formülünü bulacağız. Nusselt formüllerimizde buna baktığımızda Dittus-Boelter eşitliğini görüyoruz. Tam gelişmiş türbülanslı akışta Dittus-Boelter eşitliği Nusselt sayısı neye eşitmiş? sıfır nokta sıfır yirmi üç çarpı Reynolds sayısının sıfır nokta sekizinci kuvveti çarpı Prandtl'ın n'inci kuvveti. Şimdi burada n ısıtılınca sıfır nokta dört oluyor. Isıtılınca sıfır nokta üç oluyor akışkan soğutulunca. Soruda soğutma suyumuz ısınıyor. Yani ısıtıldığı için N'yi sıfır nokta dört olarak alacağız. Hemen matematiksel işlemimizi yapıyoruz.
on iki bin doksan dört üzeri sıfır nokta sekiz çarpı Prandtl sayımızı ne bulmuştuk? kırk dereceden dört nokta otuz iki bulmuştuk. dört nokta otuz iki üzeri ısıtıldığı için sıfır nokta dört diyoruz. Buradan hesabımı yaptığımızda yetmiş altı nokta iki bulacağız Nusselt boyutsuz sayısını. Yani şimdi artık Nusselt sayısından taşınım ısı aktarım katsayısını çekebilirim. Onun da ilişkisi neydi? H eşittir Nusselt çarpı ısıl iletkenlik bölü çaptı. Buradan hesapladığımız yetmiş altı nokta iki Nusselt sayısını yazdık. Boyutsuz. Çarpı ısıl iletkenlik kırk derecede sıfır nokta altı yüz otuz bir watt bölü metre santigrat bulmuştuk. Bölü ne var? Çapta soruda sıfır nokta sıfır iki metre olarak verilmiş. Buradan hesap yaptığımızda taşınım ısı aktarım katsayısını yaklaşık olarak iki bin dört yüz dört watt bölü metrekare santigrat olarak buluyoruz. Şimdi bakın artık taşınım ısı aktarım katsayısını da bulduk. Yani bir numaralı eşitlikte, yani şu eşitliğimizde H'yi de yerine koyabiliriz. Dolayısıyla tek bilinmeyen çıkışta yüzey sıcaklığı T S olur. T S'yi buradan hesaplayabiliyoruz. Hemen bir numaralı eşitlikten T S'yi yalnız bırakacak olursak formülümüz şu şekilde dönüşüyor. Hemen yerine yazıyoruz. yirmi beş bin dokuz yüz on watt olarak bulmuştuk ısı aktarım hızını. Taşınım ısı aktarım katsayısını şimdi iki bin dört yüz dört watt bölü metrekare santigrat olarak bulduk. Bölü alan, alanı kaç hesaplamıştık? Alanı bakın şurada sıfır nokta üç yüz on dört metrekare olarak hesaplamıştık. Artı çıkıştaki iç yüzey sıcaklığı sorulduğu için çıkıştaki ortalama sıcaklık lazım. O da zaten soruda altmış beş derece olarak verilmiş. Buradan bakın wattlar götürdü, metrekareler götürdü. Bu terimin de biriminin santigrat olduğunu görüyoruz. Birimlerde bir sıkıntı yok. Kontrolümüzü yapıyoruz. Hesaplamamızı yaptığımızda göreceksiniz. doksan dokuz nokta üç santigrat oluyor çıkıştaki iç yüzey sıcaklığı. Böylece B şıkkının da cevabını bulmuş oluyoruz. Anlamadığınız noktalar ya da sormak istediğiniz sorular olursa yorumlar kısmında lütfen belirtin, onları cevaplayacağım. Ee, bir sonraki çalışma sorusunda görüşünceye dek herkese sağlıklı günler diliyorum.